Milli Piyango yılbaşı özel çekiliş biletlerinin satışı Fethiye'de devam ediyor. Bu yıl tam iki yüz T L, yarım yüz T L ve çeyrek bilet ise elli T L olarak satışa sunuldu. Bu yılbaşı büyük ikramiye iki yüz milyon T L olarak belirlendi. Yılbaşında dağıtılacak toplam ikramiye tutarı ise bir milyar üç yüz doksan beş milyon dokuz yüz bin T L olacak.
İsmim Nazım Kocatepe. E, Milli Piyango bayisi.
Hayırlı işler olsun.
E, yılbaşı biletleri için biletlerinizi mümkün olduğu derece erken alsınlar. Çünkü biletlerimiz bitmek üzere. E, bilet fiyatlarımız e, çeyrek elli lira, yarım yüz lira, tam iki yüz lira.
Daha önce büyük ikramiye çıkardınız mı?
Tabii çıkardık. Dört sefer büyük ikramiye verdik. Büyük ikramiye, birinci ikramiyemiz beş trilyondu o zaman. beş trilyon verdik. İkinci ikramiye üç trilyon, üç trilyon verdik. Bir de ayrıca tekrar yine üç trilyon verdik. En son şeyimiz de bir buçuk trilyon verdik.